Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'ın İtalya'nın Palermo şehrinden dizi setinden yepyeni görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Palermo'da Viola Come Il Mare dizisinin çekimlerinde olan Can Yaman'ın yepyeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. Can Yaman'a dair en son güncel haberlerden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.